Herkese merhaba. Bir değişim istiyorsanız önce kendinize ve düşüncelerinize başlamalısınız. Zihniniz değişecek. Zihniniz değişince hareketlerinize yansıyacak. Hareketlerinize yansıyan davranışlarınızla tüm hayatınızı değiştirecek. Önünüze duran engel nedir? Sizi geride tutan kısıtlayıcı inançlar nelerdir? Bunlarla yüzleşin. Bu olumsuz düşüncelerle yüzleşerek başlamalısınız. Günün kartı da hadi buna uygun bir şekilde gelsin bakalım. Desteklesin bu söylediklerimizi. Tam buradan keseyim böyle. Gerçekten daha da güzel bir kart gelemezdi biliyor musunuz? Hiç planda olmayan, beklemediğiniz bir anda oluşabilecek bir fırsat ve bu fırsatın değerlendirilmesi gerekiyor. Diyor ki filizlenmiş, eğer bakarsan, odaklanırsan ve cesaret edip adımını atarsan bunu bir çınar ağacına çevirebilirsin ve bu sadece senin elinde. Değerlendirilmeli.